Selamlar. Bu benim kozazıyım, bu benim kardeşim, bu bizim gelinimiz. Orada da bebek. Bu da bendeniz. Allah'ım saç banyo yapıp evden çıkma hatasına düştüm. Saçlarım ıslak hala. Hastalık daha çıkmadı benden, sesimden belli. Suratımda davul gibi bu arada. Asla kilodan değil ödem diye düşünüyorum.
Do you have any lotion?
Ha, asla kilo olduğunu kabul etmiyorum. <laughs> Burada Murat'ın arkadaşları var. Şöyle size göstereyim. Kalabalığız. Annem, babam, arkadaşlar falan filan. Birazdan bebeği de çekeceğim ama bebek uyuyor şimdi. Kahvaltı etmeye geldik. Buca'dayız galiba. Taks. Buranın adı taksi miydi Murat?
Taksi.
Taksi. Benzin mi taksi mi?
Benzin yazıyor.
Ha, benzin diye bir mekandayız. Taksiyi nereden çıkardı bilmiyorum.
Biraz sonra parlayacağız.
Benzindeymişiz. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Sonra takipçilerimle buluşmaya gideceğim. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Bebişin bugün dokuz günlük bebişimiz ilk defa dışarı çıktı. Bir de açık havada değiliz aslında ama. Allah'ım astronot gibi sarmışlar. Aşkımı, sevgilimi, astronot gibi sarmışlar. Uyansa da sevsem kuzum. Uslu prensesim benim. Kuzum. Kurban olsun halası. Aşkım. Rejim demişken. Hu hu. Şu an saçlarım arkadan toplu ve bir erkek gibi görünüyorum. Bir saçlarım hiç güzel görünmüyor. Bugün saç kötü saç günündeyim. Ama neyse hiç önemli değil. Şu an kucağımda her ne kadar göremeseniz de. Az önce annesi onu emzirdi. Şu an tepemiz açık böyle diye. Çocuk üşümesin diye. seksen kat sardılar. Yüzünü bile göremiyorum kuzumun. Bağrıma yatırdım sevgilimi. Pışpışladım, gazını çıkarmaya çalıştı. Halısı çıkardı mı çıkardı mı bilmiyorum. Hissedemiyorum bile bunun üstünden. Ama dünyanın en güzel hissi ve ben bildiğiniz aşığım bu çocuğa. Yani böyle bir dünya tatlısı yok. Birazdan yüzünü açabilirsem eğer göstereceğim size sevgilimi. Aşkım hiç sesi de çıkmıyor. Nefes alıp alamadığımdan bile şüpheliyim bu kadar sarılmış çocuk. Yani burnunun ucunu açtırmıyor annem. Nefes alamaz aman şu tepeden şey geliyor falan diye. Bilmiyorum. Bilim dünyası ikiye ayrılmış durumda. Aşkım, can you film? Oh, no. Okay, okay. Çünkü yüzün görünmeyecek zaten. Size yüzünü göstermeye çalışacağım. Meleğim burada.
Halası kurbanlar olur, halası ölür, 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 ölür. Çok aşırı. Böyle bir aşk yok. Ben böyle bir sevgi hayatımda yaşamadım. Yani ben bunu bu kadar çok seviyorum. Çocuğumu nasıl severim acaba? Nereye bakacağımı şaşırdım. Kendi çocuğum olsa bu kadar sever miyim? Herhalde severim ama aşım. Bir yerde oje sürmem lazım. Ojemi de yanımda getireceğim. Süreceğim. Söz. Ama önce tanem. Önce tanem. Kuzum önce. Okey.
Okay.
Allah kıpırdan. Annemden bebeği alabilene aşk olsun.
Tamam.
Annem bırakmıyor.
Four kitties.
Aşkım.
Ama uyuyor tabii prenses.
Yumuşakça uyuyor.
Prens,
Kazaziyim de burada.
prensesim uyuyor prensesim. Kurban olur.
Sevgilim uyuyor. Biz çok görmemişiz çocuk konusunda ama da cidden hiç görmedik. Bizden yana da ilk çocuk. Bizim gelinlerin tarafından da ilk çocuk.
Kimse kusura bakmaz.
İlk kuzen, ilk torun.
Görmemişin çocuğu olmuş.
Just come.
Bizden biraz aşığız. Yes baby.
Ellie.
Baby, baby, baby.
I just wanted you to go down.
Kurban olurum ben ona.
Dünyanın en kötü vloggerı olduğum için tüm gün yaptığımız hiçbir şeyi kameraya çekmedim. Siz görmezken ben takipçilerimle buluştum. Saatlerce sohbet ettik, harika zaman geçirdik. Sonra yemek yemeye gittik. Ee, <clears throat> Gizem, ben, Charlie. Yemek yedik.
Charlie eniştemin gömleği.
Evet, Charlie'nin gömleğini giyiyor güzel. Sana biraz yalnız küçük gelmiş.
Evet.
Bir beden büyüğünü almak lazım sana.
Evet.
Şu an <clears throat> kordondayız ve kordon bu akşam harika, müthiş kalabalık. Alsancak'tayız daha doğrusu, çimlerde. Kordon tam olarak burası. Şöyle arkada insanlar oturuyor. Işıkları, barları falan görüyoruz. İzmir'de en sevdiğim yeri burası desem yalan olmaz. Şöyle çekeyim. Her neyse. Yemek yedik. Şimdi yürüyoruz Alsancak'tan pasaporta. Oradan Gizem vapura binip eve gidecek. Biz de herhalde oradan eve gideriz. Harika bir gündü. Çok keyifliydi cidden. Çok mutluyum. Ha. Türkiye'de bu gelişimde geçirdiğim en güzel günlerden biri bu. Ah be çocuğum, bir önüne bak be ha. İşte böyle. Elimde çiçek, takipçimin verdiği çiçekler. Bunu veren takipçim, çok teşekkür ederim tekrar. Harika kokuyorlar. Sizi seviyorum. Hem de çok. Duyuyor musun şarkıyı? Kavuşmak. Bu sesi de hastasa, hasta hasta ne güzel şarkı söyler. Değil mi güzel kız? Ya niye ışık yok?
Evet. Işık yok mu?
Işık yok. No.
Sakız çiğniyorum.
<laughs> Sakız çiğniyor. Wow. Bu büyük ve önemli bir bilgi bize verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ay nasıl itici.
Booty or something?
Ha?
Did you zoom in the booty or something? Because you were like, whoa, baby.
Zoom in on it. No, that's you. No, no, no. She says I'm chewing a gum, and I'm like, oh, thanks for the information that we don't care about.
Oh, that's <laughs>
Biz kendimize arkadaş yaptık. Kendimize arkadaş bulduk sokaktan. Ağzında plastik.
Kuyruklu bakar mısın kuyruklu? Oh.
Plastik şişesi var onun, oyuncağı var, onu her yere götürüyor.
No, it's his toy.
Seni ben yerim, küpeli kulağını yerim senin.
Şey bana.
Ya karanlık.
Kuyruklu. Kuyruklu kız.
Sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne kadar mutlu baksana.
Kedi kuşum evet. Ay, şapşal mısın ya sen?
Aa!
Sende biraz şapşallık mı var? Onu kimseye vermiyorsun.
What we have something to eat for him.
Ha?
Yeah.
Biz arkadaş mı olduk sen de bizimle beraber geliyor ağzında onunla.
Buy some uh, coconut and give it to him.
Isırırım o seni, ısırırım. Popişi ısırırım.
Do you think we can buy some coconut for him?
Yeah, why not? Let's do it. Let's do it.
Where is the coconut so?
İyi, aç mısın sen? Aç mısın yavrum? Aç mısın? Alalım mı sana döner?
So, minik kuş, minik bebek.
Yeah, let's do it. <laughs> Minik dedi köpek de dana kadar. Dana kadar mısın sen oğlum? Charlie'nin ilk salep deneyişi. You like it?
Okay, so you gotta order one for yourself then.
<laughs> Kendi bir tane daha söyle, bunu ben içeceğim diyor. Beğendi. Süper.